Merhaba kızçeler.
Selamun aleyküm babalar.
Evet, bugün biz Kadıköy'e gidiyoruz.
Ben araç kullandığım için ne yapmıyoruz? Araç kullanırken hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Kusura bakmayın, yüzünüze bakarak konuşabiliyorum. Ancak bu kadar konuşabiliyorum. Söz Nazo Kadın'da.
Evet, ben Kadıköy'e gidelim diyeceğim ve Kıbrıs'a gidelim demek içimden geçiyor. Bilmiyorum, bir hayır vardır sanki, Kıbrıs'a mı gideceğiz?
Bir kadın asla ve asla tatile gitmek isterim demez.
Hadi bakalım, hadi bakalım Nazo Kadın.
Evet, buyurun önce siz Nazo Kadın bir şey yapın. Tadın bakalım. Oo, Nazo Kadın.
Gerçekten.
Nazo Kadın beğendi.
Evet.
Beğendi, evet. Ben de köfteyi bir şey yapayım.
Nasıl?
Tam şey var. Sokak köftesi var ya, tam böyle sokak lezzeti. Gerçekten sokak lezzeti olmuş. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Evet, sıra geldi. Bu neydi Nazo Kadın? Götürüyordu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Açken sen sen değilsin derler ya, aynen. Nazo Kadın o. Bir de buna bakalım.
Gerçekten başarılı.
Başarılı. Nazo Kadın hala yiyor. Biraz önce <laughs> cinayet, cinayet, cinayet. Bu bir reklam da değildir. Bunu da belirtelim.
Evet.
Kendi paramızı kendimiz aldık. Bunu İstanbul'da, Kadıköy'de yaşayanlara bir iyilik olsun ya da İstanbul dışından gelenlere de bir iyilik olsun diye.
Hı hı. Düştük yine lezzete.
Evet, lezzete düştük baba. Hadi Allah'a emanet. Şimdi ben yiyeyim, sonra görüşürüz.
Söylüyorum. Kızıl köfte ekmek 299 lira. Kızıl sandviç 349 lira. Silivri ayran 70 lira. Acılı şalgam 60 lira. Toplamda 778 lira.
778 lira.
Evet.
Peki efendim. Evet, yediğimizi ne yapalım? Toplayalım. Evet. Hadi bakalım, bu video da burada bitti. Abone olmayı, yorum yapmayı
Beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın. Cumhur cemaate haber salın.
Evet.
Haydi.
Bildirimler önemli.
Eyvallah. Haydi.